Hakkı anlamaya çalış. Tevbe et, istiğfar et. Tevbe kapısı açık. Ölürsen bu kapı da kapanacak. Seni kim kurtaracak ahirette ya? Bütün kum kentinin mollaları gelse seni kurtaramaz. Zaten o mollalar kendini kurtaramayacak herifler. Zinadan başlarını kaldıramıyorlar. Mütehanikâ diye zina, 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 cehenneme zümera. Mollalara mı güveniyorsun sana şefaat edecekler? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bu kadar çatıyorsun. Sahabeye bu kadar çatıyorsun. Müçtehitlere, Yahudilere meylediyorsun. Herkese çatıyorsun. Şu İran'ın kum kentindeki Şia mollalarına bir kere çattığını duymadık ya. Bunlar akpak sütten çıkmış kaşık. Hiç bunların suçu yok mu ya? Şu husustaki görüşlerini çok merak ediyoruz ya. Bu adamların bini biri aşmış ya. Küçücük çocuklara temettü, metalanmayı, zevklenmeye müsaade eden Şia zihniyetinin, efendim Livata'ya bile müsaade eden Şia zihniyetinin, efendim binlerce pisliğe müsaade eden, fetva veren Şia zihniyetinin, ondan sonra kabirlere teberrüğe karşı çıkıyorsun, tevessüle karşı çıkıyorsun, kabirlerine tapan, Hümeyni'nin mezarının etrafında taparak dönen, efendim tavaf yapan, mezarlara secde yapıp kapanan adamlara niye bir reddiye yapmıyorsun sen ya? He? He? Hazreti Ali'ye ilah diyen adamlara, peygamber yerine koyanlara, Hazreti Ayşe'ye iftira edenlere, Hazreti Ebu Bekir'e sövenlere niye bir reddiye yapmıyorsun? Yapar mısın? Sen gerekçeli mealinde sâniyesneyni izmâ fil gâri, o mağarada ikinin ikincisi olarak ayetinde parantez açmıyorsun, dipnot düşmüyorsun. Şia dostların kızar diye, onlardan irtibatın kesilir diye, sen anlıyorsun irtibatın nokta nokta com. O irtibatların kesilir diye sen ne yapmıyorsun? İkinin ikincisi kimmiş diye Ebu Bekir'in adını bile anmıyorsun. Sen Ebu Bekir'e sövenlere reddiye yapar mısın? Bir de Hanefiyim, Sünniyim diyorsun. Sen Müslüman mahallesinde salyongoz satıyorsun. Tamam mı? Biz buna razı olmayacağız. Biz bu ipliğini pazara çıkaracağız. Böyle bir şey yok. Bu kadar ehli sünnet merkezinde, dünya İslam aleminin merkezi olan Türkiye'de sen efendim milleti başı açık hutbelere çıkarak, başı açık namaz imamlığa geçerek, efendim milleti böyle ipsiz sapsız mezhepsiz bir hale getirerek bu saptıracağını zannetme. Allah Teala sana müsaade etmeyecek. Senin bu saçmalıkların, bu sapıklıkların yetti artık ya. Milleti zıvanadan çıkardı ya. Milletin sabrı tahammülü kalmadı. Biraz sus otur aşağı. Bir kendini sorgula. Bir tefsirlere bak. Bir hadislere bak. O da anlıyorsan, Arapça anlıyor musun? Onu da bilmiyorum. İbare anladığının da bir bilgisinde değilim ya. Kaç kere çağırdık seni? Kara Hasanoğlu geldi, Akit'in sahibi. Bir masaya oturtalım dedi. Buyurun oturalım dedim. Aramızda birkaç hoca efendi hakem olsun. Niye gelmiyorsun?
Cübbeli bizi konuşturmaz. Ben batılı konuşturmam, hakkı konuştururum. Doğru konuş, hep sen konuş. Ben seni dinlerim. Batılı da konuşsan cevap vermek üzere, görüşlerini dinlemek üzere dinlerim. Niye gelmiyorsun? Niye kaçıyorsun? İlmine güveniyorsan, kendine güveniyorsan, yolunun hak aldığını söylüyorsan, istediğin yerde konuşmaya, görüşmeye hazırım. Niye gelmiyorsun arkadaş ya? Bu kadar olur mu ya? Kaçamak güreş. Kitabın arasına bir sokuşturuyorsun, millet bulana kadar kaç kişi zehirlensin diye. Milletin imanını zehirliyorsun. Sen vatandaşlara efendim zehir içirip de öldürenlerden daha beter katilsin ya.